Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram takipçi arttırma bedava, şifresiz, ücretsiz, kanıtlı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olup abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve Telegram kanalımızı da açıklama kısmında belirteceğim, oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken bir Instagram'da fake hesap açacaksınız arkadaşlar. Bu arada bu benim hesabım. Buradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben az önce bir fake hesap açtım arkadaşlar. Mesela göstereyim şöyle. Arkadaşlar az önce açtığım bir fake hesap. Peki biz bunu niye açıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bu siteye geleceğiz. Bu siteye gelmeniz için de size e, sitenin linkini açıklama kısmında belirteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu siteye geldikten sonra önünüze böyle bir ekran gelecek. Peki siz burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Görüyorsunuz şu kırmızıyla yazılan linkleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani on beş taneye yakın bir link vermiş arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Baştan aşağı tıklıyorsunuz sıra sıra. Nasıl olacak arkadaşlar? Mesela ben geldim. Atıyorum bu siteden takipçi göndermek istiyorum arkadaşlar. Hemen buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar üstteki yeşil login olan butona tıklıyorsunuz bir kere arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela açtığınız fake hesabın kullanıcı adını şöyle profil düzenle deyip şöyle şuradan tümünü seç deyip kopyala diyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz. Hemen kullanıcı adını yapıştırıyorsunuz arkadaşlar ve şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Fake hesap açmanızın sebebi arkadaşlar. Buraya şifrenizi giriyorsunuz. Güvenlik amaçlı ne olur ne olmaz diye buraya fake hesabınızı girmeniz daha uygun arkadaşlar. Arkadaşlar bir iki dakika kadar bekliyoruz. Fazla beklemiyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yüz yazan insan resmi olan şu ikinci seçeneğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra şöyle kullanıcı adı istiyor bizlerden arkadaşlar. Hangi hesabınıza kullanıcı göndermek istiyorsanız, mesela ben orijinal hesabıma göndereceğim arkadaşlar. Kanıtlı olarak sizlere göstermek için. Arkadaşlar geliyorsunuz. Mesela benim hesabım bu arkadaşlar. Profil düzenle diyorsunuz. Buradan kullanıcı adını kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Gelip direkt şuraya yapıştır diyorsunuz. Kullanıcıyı bul diyorsunuz arkadaşlar. Sayfa otomatikman yenilenmesini bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yenilendikten sonra aşağı iniyorsunuz. Profilinizi gösteriyor. Bu sizseniz gönderimi başlat diyorsunuz. Ben buradan direkt otomatikman sistem on beş tane göndermek göndermem seçeneğini sundu. Ben de direkt on beş dedim. Siz isterseniz buraya yüz tane hakkınız olduğu için yüz de yazabilirsiniz, on da yazabilirsiniz, bir de yazabilirsiniz, iki de yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Bizim tam tamına yüz on saniye beklememiz lazım arkadaşlar. Şu an bir takipçi gönderdi. yüz on saniyede toplamda on beş takipçi gönderecek. Gönderecek mi hemen kontrol edeceğiz beraber hepimiz arkadaşlar. Hemen bekliyoruz arkadaşlar.
yüz saniye kaldı arkadaşlar. Yaklaşık iki dakikadan az. Evet arkadaşlar, doksan beş saniye üç takipçi gönderdi. Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buradan yorum gönderebilirsiniz. Fotoğrafınıza beğeni gönderebilirsiniz. Story'nize izleme gönderebilirsiniz arkadaşlar. Çok basit ve çok güzel bir sistem. Şöyle sizlere kanıtı da göstereceğim arkadaşlar. Bu videoyla ilgilenen arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz. Videomu izleyebilirler. Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Destek amaçlı kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bekliyoruz biraz. Evet, yetmiş saniye altı takipçi kaldı arkadaşlar. altı takipçi gönderdi. yetmiş saniyemiz kaldı. Biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar elli sekiz saniyemiz kalmış. yedi tane takipçi, sekiz tane takipçi oldu. Kalan elli saniye, gönderilen takipçi sayısı sekiz arkadaşlar. Şimdi dokuz olacak. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, dokuz oldu arkadaşlar. Fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Bir dakikadan çok çok az bir süremiz kaldı. Bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar otuz saniyemiz kaldı. otuz saniyede beş takipçi daha gönderecek bizlere. Arkadaşlar son kalan yirmi beş saniye, on bir takipçi göndermiş. Evet, on iki takipçi olduk. Kalan takipçi sayısı üç. üç tane daha gönderirse sizlere kanıtımı göstereceğiz arkadaşlar. Beraber Instagram sayfamıza gidip bakacağız. Arkadaşlar on beş saniye on üç takipçi. Kalan iki tane bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kalan süre beş saniye, on dört takipçi, son kaldı bir tane ve onu da gönderiyor mu? Evet, sistem tüm takipçilerini gönderdiğini söylüyor arkadaşlar. Bakalım, evet. Gönderim tamamlandı diyor arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorsunuz. Profilime bakın, yenilemiyorum şu anda. yüz elli takipçi, az önce yenilemiştim zaten. Şöyle yeniliyorum arkadaşlar. Akış yenilenemedi arkadaşlar. Benim internetimden kaynaklı olabilir. Son güncelleme dört dakika önce. Bekleyin arkadaşlar. Ben internetimde sıkıntı var arkadaşlar. Bakın şuradan takipçi geldiğini görebiliyoruz. Bir saniye. Şuradan göstermek istiyorum ya.
Bir saniye arkadaşlar. Şöyle Instagram'ı kapatıp açarsak daha mantıklı olur. Evet arkadaşlar. yüz altmış dört takipçi olmuşuz arkadaşlar. on beş tane takipçi istemiştik. on beş takipçimiz de gelmiş arkadaşlar. Ee, gördünüz arkadaşlar. Şöyle şuradan da gösterelim arkadaşlar. Şöyle bunlar da gelen takipçiler arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kanala destek amaçlı like atıp videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada beni buradan takip edebilirsiniz. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.